Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi evet, şekerimi gösteriyorum size, bekleyin. Şeker bak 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 şeker. Şeker bak kuzum, bak bak şeker. Şeker ama kuzum benim. Arkadaşlar şimdi göstereyim, dur. Heh. Bakın şunun tatlılığına. <laughs> Evet arkadaşlar, çok tatlı. Şunun güzelliğine bakın. Güzelliğine bakın. Arkadaşlar bakın şimdi <laughs> nasıl yürüyor. <laughs> Ay telefon düştü. Kıracaktım, çok az kaldı. Minnoşum. Yerim seni, bak bak. Arkadaşlar şeker karşınızda. Minnoş şekerim, dur geç. Bakın şeker. Şeker bir dur kuzum dur. Bakın şeker. Arkadaşlar vallahi bir şey yapmıyorum ya. Vuruyor da bir bakmıyor. Bakın şunun güzelliğine. Evet arkadaşlar, görüşürüz.